Herkese merhaba, ben Şevin. Bu ilk dersimiz olduğu için kanalı niçin açtığımla ilgili ve derslerin nasıl işleyeceği, işleyeceğiyle ilgili kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben yaklaşık olarak dört yıldır Almanya'da yaşıyorum ve geçen kış e, Almancayı öğrendiğime dair diplomayı verdiler, sertifikayı. Ve ben inanamadım. Gerçekten öğrendim mi? Benimle şaka yapmıyorsunuz, dalga geçmiyorsunuz değil mi diye tepki vermiştim. Ve hala da inanamıyorum. Ee, o yüzden bu videoları çekiyorum ki gerçekten öğrenmiş miyim? Bir de siz karar verin diye başlayalım. <laughs> Şaka tabii ki. Ee, yani şöyle anlaşılmak istemem, ben öğrendim, öğretici ve siz de öğrenensiniz diye değil asla. Ee, Almanya'ya bir şekilde gelmiş, burada yaşam, burada var olmaya çalışan insanların e, benimle birlikte aynı problemleri yaşadığını gördüm. Ee, en büyük problemimiz de dil konusuydu. Dil konusunu aşmak gerçekten çok zordu ve bu sadece benimle alakalı bir şey değilmiş. Burada bizlere sunulan entegrasyon kursları gerçekten çok kötü. Ee, ve yani oralardan çok fazla bir şey alamıyoruz. Sosyal hayata da çok fazla katılamıyoruz. Bu yüzden e, ne oluyor? Evde oturuyoruz, çoluk çocukla ilgileniyoruz ve yani ım, keyif alamıyoruz buradan. O yüzden e, ilk önce dil konusunu aşmamız gerekiyor ve ben de istedim ki niçin e, okulda entegrasyon kurslarında öğrendiğimiz konuları evde Türkçe'de ne demekmiş diye böyle bir de tekrar etmeyelim ki ben e, kendim Almanca öğrenirken YouTube'dan böyle çok videolara baktım ama olan videolar genelde Almancaydı ve Almancadan gene Almanca öğretmeye çalışıyorlardı ve yani ama ben bu Türkçe'de karşılığı ne, yani bunu öğrenmek istiyordum. E, bu yüzden dedim ki böyle bir e, renklilik olsun. Yani çok iyi, ben çok iyi bu videoları çekerim diye bir iddiam yok. E, yani karşıda sadece bir kişi bile bu videolardan faydalanıyorsa bu benim için yeterlidir. Benim için, benim emeğime değer. Yani sadece bir kişinin orada beni izliyor ve bunlardan faydalanıyor olması, yararlanabiliyor olması. O yüzden çekmek istedim. Ayrıca istiyorum ki burada, bu kanalda sadece e, Almanca ile ilgili değil, Almanya'da yaşadığımız problemleri de konuşalım. Birlikte e, daha kolay nasıl aşabiliriz? Sosyal hayatla olsun, işle e, ilgili olabilir, okulla ilgili olabilir. Her türlü problemlerimizi burada birbirimizle paylaşıp konuşalım istiyorum. Bu kanal hepimizin kanalı olsun istiyorum. Tabii ki canlı bir kanal olsun istiyorum ama bakalım ne olacak. Şimdi derslerin işleyişiyle ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben on dakikadan uzun ders anlatmak istemiyorum. Videoların on dakikadan kısa olmasını istiyorum. Örneklerle ve konuyu, spesifik bir konuyu ele alıp onu anlatmak istiyorum. Böylelikle e, zamanım yok diye bir şey olmayacak. Yani okuldan geldin, işten geldin, her, ner- her nereden geldiysen artık açıp bir videoyu bilmediğin bir konu hakkında on dakikalık sadece bir çayını dinlenirken izleye, izlenebilsin istiyorum.
Ee, ben şimdi YouTube'da, pardon Facebook'ta bir kanala, bir sayfaya bir yorum yazmıştım. Nominatif, akuzatif, datifle ilgili. Ve oradan bana o kadar yani konuyla alakasız sorular geldi ki. İşte Şevin Hanım, ben Almanya'da yaşıyorum, evlenip geldim, çocuğum oldu. Hiçbir şey yapamıyorum, dil öğrenemedim. Ne yapabilirim sizce, kendimi çok kötü hissediyorum gibi e, sorular aldım. Tabii ki hepsine cevap veremedim. Bazı kişilerle uzun uzun sohbet ettik. Bu tür konuları da birlikte konuşabiliriz. E, dersin işleyişiyle ilgili bir diğer husus da, ben şimdi o gün e, işleyeceğim konuyu hepsini, bende o kadar çok e, kaynak var ki anlatamam size. Yani e, yani çok bazı, bazıları hatta gereksiz diye düşünüyorum. Fazlaca bir kaynak var bende ama bu benim için çok yararlı oldu. Ee, mesela bir konu hakkında bir şey öğreteceksem eğer o kaynakları gerçekten karıştırıp hepsindeki bilgileri bir araya toplayıp böyle bir defter tuttum kendime. Oraya yazacağım. Ee, yani buraya bakarak da şey yapabilirim, anlatabilirim. Çünkü e, unut yani atlamak istemiyorum. Bir şey yapıyorsam en doğru bilgiyi vermek istiyorum. Ee, yanlışlarım olursa da bilenler beni düzeltebilir. Dediğim gibi hep birlikte e, yol kat, ede- kat edelim istiyorum. Böyle. Ee, kanalın faydalı olmadığını düşünürsem tabii ki de buna emek vermek istemem, zaman harcamak istemem. Ee, bir kişiye bile faydalı oluyorsa e, devam edeceğim. Şimdi ha e, bu videoyu Aydın abiye ithaf ediyorum. Aydın abi benim halamın kocası. E, yazamıyordu kendisi. Yazamıyor, Almanca yazamıyor ama artık yazacak. Çünkü bu dersimiz Almanca okuma kuralları ile ilgili. E, bu sakın kesinlikle şey olarak, e, diyalekt olarak algılanmasın, şive olarak algılanmasın yani. E, çünkü e, bir Rus'un Almanya'da Rus olduğu anlaşılsa ne olur? Türk'ün Türk olduğu, Hindistanlı Hindistanlı diyalektiği kullanarak anlaşılsa ne olur? Yani bunlara çok takılmayın. Bu sadece okuma kuralları. Bu okuma kurallarını öğrendiğimiz zaman yazması da daha kolay olacak. Çünkü bileceğiz ki o çıkarttığımız sesin sembol olarak, yani harf olarak neye tekabül ettiğini bileceğiz ve daha kolay yazabileceğiz. Ah, unutmadım umarım başka bir şey. Aklıma gelirse dersin arasında da söyleyebilirim bence. Şimdi birkaçını ben buraya yazdım. Şöyle anlatmaya başlayayım. Dediğim gibi bu ilk dersimiz Almanca'nın e, okuma kuralları. Şimdi Ee, ha, bir de şunu da söyleyeyim, evet, derse geçmeden önce, bu da önemli çünkü. Ben ders işlerken burada Türklerin birbiriyle konuştuğu bir diyalekt var. Yani Türkçe konuşurken Almanca kelimeler arada konuşuyorlar. Ve bu benim için o kadar faydalı oldu ki. Yani şöyle diyebilirim, ben Almanya'ya ilk geldiğim zaman öğrendiğim ilk kelime termindi. Çünkü halam sürekli diyordu ki bana, e, doktora gittim termin aldım halası. Çocukların bilmem neyi vardı, gittik işte oradan termin aldık. Yarın buraya gideceğiz. Ay hiç zamanım yok, kalenderime bakayım, her taraf termin termin. Yani randevu demek istiyor. E, ve bu bana işledi ve terminin randevusunu bazen unutuyorum. Yani Türkçesi karşılığını düşünmem gerekiyor. Ya da işte ne bileyim, atıyorum. Diyelim ki ben size bir şey anlatıyorum, bir konu anlatıyorum. Diyorum ki dün benzinciye gittim. Ay, pardon. Dün Tankstelle'ye gittim, <laughs> benzin aldım diyorum. Şimdi burada Tankstelle'nin herkes ne olduğunu anladı. Böylelikle siz de e, bu kelimeleri daha kolay öğrenebilirsiniz, daha kolay yerleşebilir diye düşünüyorum. Çünkü benim için çok faydalı olmuştu Türklerin diyalektiği. Şimdi derse başlıyoruz. Uf. Üzeri noktalı A, yani inceltme işareti Almanca'da umlaut deniyor. Bu e, ün, e, ünsüzlerin üzerindeki noktalı A olunca ünlü mü oluyor bunlar, ünsüz mü? Ben diyebilirim ki Alman, e, Almancayı Türkçeden daha iyi biliyorum. Çünkü e, ünlü oluyormuş. E, çünkü buna daha emek verdim. Yani Türkçe'ye çok fazla emek vermedim. Her neyse. A ünlüsü üzeri noktalı umlaut diyoruz. E olarak okunuyor. Yani Gäste. Gördüğünüz gibi buradaki A noktalı A burada E oldu. Gäste. İki tane A yan yana görüyorsak bu uzun A olarak okunuyor. Waage. Waage. Gördüğünüz gibi şu işaret e, Wörterbuchlarınızda, yani e, kelimelerin üzerinde yazıldığı, yani şu işte sözlüklerinizde e, bu iki nokta üst üste görüyorsanız bu demek ki önceki harfi biraz uzun söyle. Waage. A ve I I olarak okunuyor. Yani my. Gördüğünüz gibi my. Noktalı A ve U oy olarak okunuyor. Yani Fräulein. Fräulein. Şöyle. Oy oldu. Fräulein. C H S X olarak okunuyor. Yani sechs. Gördüğünüz gibi sechs. Ee, C K K olarak okunuyor. Stück. Stück. Gördüğünüz gibi burada K oldu. Stück. D S C H C olarak okunuyor. Jungle.
Dschungel oldu. Şimdi ben bunu sileceğim. Yenilerini yazacağım ki vakit kaybetmeyelim. Ee, tekrar devam edeceğiz. Ee, bunları bence defterinize yazın. Videoyu burada durdurun ve bunları defterinize yazın. Hava da kararmaya başladı. O yüzden hızlıca anlatayım. Diğer videolarımız böyle bu kadar e, hızlı hızlı olmayacak. Çünkü bir konu üzerinde daha e, örneklerle daha fazla duracağız. E, şimdi D T T olarak okunur. Yani Stadt. Gördüğünüz gibi Stadt. D T T olarak okunuyor. İki tane harf gene iki E gelmiş. Bu gene uzun E olarak okunuyor. A'lar da bildiğiniz gibi uzun A olarak okunuyordu. T T E, I, I olarak okunuyor. Yani dein. Şöyle. E, U, Oy olarak okunuyor. Heute. Heute. E, I olarak okunuyor. Maya. Maya. Gördüğünüz gibi. Bence bunları da defterinize yazın. Ya da siz bilirsiniz. Sonuçta bunlar bir şekilde oturuyor. Artık Nietzsche yazabileceksiniz. Çünkü Ç harfinin yazılı, yazılışı T, S, C, H. Ç'yi duyduğunuz an direkt yazıyorsunuz. T, S, C, H. Artık Nietzsche yazamıyorum yok. Deutsch. Gördüğünüz gibi Deutsch. Ç olmuş. Bir Ç harfi. <laughs> Z, T'yi T, S diye çıkartıyoruz olarak okunuyor. Sitzen. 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 Yani. Ve e, Almanca kökenli sözcüklerde F olarak okunuyor. F. Yani Volk. Vol. Ee, başka? Ha, Volkswagen. Volkswagen. Volk halk demek bu arada. Wagen da vagon demek. Yani halk vagonu. Volkswagen o duyduğumuz vardı ya, oradan aklınıza gelebilir. Ee, yabancı sözcüklerin başında ya da ortasında V olarak kullanılıyor. Yani verb. Biliyorsunuz ki verb fiil demek. Vase. Vase de biliyorsunuz ki vazo demek. Vase. Bunlar yabancı kelimeler olduğu için V, V olarak kullanılıyor. Z, T E, T S e, olarak okunur. Zeitung. Zei, Zeitung. Hı. Zurück. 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 Z, Z, zurück. Bu kadar. Şimdi tabii ki e, bu okuma kurallarının devamı var ama bu videonun başında da çok konuştuğum için uzamasını istemiyorum bu videonun. E, Almanca okuma kuralları bir olacak bu. İkincisini de yakında yüklerim. E, ışık da zaten gidiyor. Hava kararmaya başladı burada. E, videolara eleştiri yapmayı lütfen çekinmeyin. Çünkü bu hem sizin için hem benim için daha faydalı olacak. E, çünkü kanalın yani videoları daha iyi geliştirmemde fayda sağlayacaksınız. E, yani verdiğim emek de e, değer bulacak. O yüzden lütfen eleştirmekten çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.